Bi Haber kanalından herkese merhaba. Ukrayna lideri Zelenski, Yunan parlamentosunda katıldığı oturumda, Osmanlı İmparatorluğu sınırlarında, Büyük Yunanistan idealini hayata geçirme hayaliyle kurulan Filiki Eterya cemiyetini andı. Milli Gazete'de yer alan habere göre, Ukrayna'nın Mariupol kentinde yaşananlara ilişkin olarak video konferans yöntemiyle Yunan parlamentosuna hitap eden Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenski, Ukrayna'nın, Yunanlar tarafından Hristiyanlaştırılan Ortodoks ülkelerinden biri olduğunu ifade ederek ülkelerine yardımlarından dolayı Yunan halkına ve devletine teşekkür etti. Zelenski, parlamentoya yaptığı konuşmada, 1821'de Osmanlı İmparatorluğu egemenliği altındaki topraklarda gerçekleşen Yunan isyanına atıfta bulunarak, bugün, Helenizmin bir başka büyük merkezi Odessa'da tehdit altında. Tarihteki dostluk cemiyeti Filiki Eterya burada kuruldu. Yunanistan'da yeni bir dostluk cemiyetinin oluşturulabileceğine ve hem Ukrayna'yı hem de Helenizmi kurtarmak için savaşabileceğine inanıyorum. Yunan devrimcileri, dün ya bağımsızlık ya da ölüm diyorlardı. Biz de bugün aynısını söylüyoruz dedi. Size bir Yunan olarak hitap ediyorum. Öte yandan Zelenski'nin, video konferans çerçevesinde, size bir Yunan olarak hitap ediyorum, diyerek söze başlayan, neo-Nazi Azak taburu üyelerinden birine söz vermesi Yunan kamuoyunda tepkiyle karşılandı. Yunan basınına göre, Zelenski görüntülü konuşmasını Yunanistan Cumhurbaşkanı Katerina Sakellaropoulou, Başbakan Kyriakos Mitsotakis, ana muhalefetteki SYRIZA İlerleme İttifakı lideri Alexis Tsipras, muhalefetteki Değişim Hareketi Kınal Meclis Grubu Başkanı Mihalis Katrinis ve Mera 25 temsilcisi Yorgos Locadis'in huzurunda yaptı. Yunanistan Komünist Partisi KKE, Mera 25 ve Sağcı Elliniki Lisi'nin meclis grupları toplantıya katılmadı. Filiki Eterya Cemiyeti. Filiki Eterya Dostluk Cemiyeti, Yunanistan'ın Osmanlı İmparatorluğundan bağımsızlığını kazanması hedefiyle 1814 yılında Emanuel K. Santos, Nikolaos Skoufas ve Athanasios Çakalov adlı üç Yunan tarafından Odessa'da kuruldu. 12 Nisan 1820 tarihinde cemiyetin başına Rus Çarı 1. Alexander'ın yaveri Alexandros Ypsilantis atandı. Eflak Boğdan, Mora ve Girit isyanlarında aktif rol oynayarak Bizans İmparatorluğunu yeniden canlandırmak isteyen cemiyet, Megali Idea büyük ideal düşüncesiyle, bugün Türkiye sınırlarında bulunan Anadolu toprakları ve İstanbul'u da içine alan, Büyük Yunanistan'ı kurmak için faaliyetler yürüttü. Filiki Eterya'nın Yunanistan'ın bağımsızlığı sürecinde özellikle Mora ve Balkan bölgesindeki Türklerin toplu halde öldürülmesinden sorumlu olduğu biliniyor. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız.